Aynen öyle.
Geç olmadan imdadıma ulaşan dağlar. Biliyorum, söylesene.
Gavat tel birame garibe diçe zorame. Gavat tel birame garibe diçe zorame. Garibim ez garibim, garibim ez evdalım. Dımrım lestene binem yar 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 yar. Garibim ez bekesim, garibim ez nexweşim. Dımrım lestene binem yar. Ji te dûrim li van çolan, dünya li min bûye zindan. Ji te dûrim li van çolan, dünya li min bûye zindan. Garibim ez garibim, garibim ez nexweşim. Dımrım lestene binem yar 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 yar. Garibim ez bekesim, garibim ez dinalim.
Ya dedim bu sanatçıdır. Gerçek sanatçı mı?
Dımrım lestene binem yar. Dayê ji te ez sewîme ve teyrek baz şikestîme.
Ben yine uydururum.
Dayê ji te ez sewîme ve teyrek baz şikestîme. Garibim ez garibim, garibim ez bihalim. Dımrım lestene binem yar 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 yar. Garibim ez nexweşim, garibim ez dinalim. Bimrim lestene binem yar.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yüreğinize sağlık.
Bir türkü söyletene kadar çatladık ya.
Vallahi. Abi bu döner kaç kilo?
90, 100, 90-100 kilo arası değişiyor.
90 kilo. Bitirebiliyor musunuz bir günde?
Bitiyor, bir 20-30 kilo daha takıyoruz. Ya sabaha kadar dursak sabaha kadar da gider de.
Gerçekten. Maşallah.
24 saat açsan 24 saat gider. Bu
Zaten sizin metinizi duymuştum. Bir Alman müşterim söylemişti.
öyle öyle.
Dedi gerçekten çok güzel.
Bu ama biz yapmıyoruz yani. Yoksa 24 saat kal burada, bu et 24 saat de gider yani.
Hakiki süt danası değil mi?
Evet. Kaburga.
Ha, kaburga eti.
Süt dananın kaburgası.
Evet. Yumuşak oluyor değil mi? <laughs> Bir taraftan ben arkanda kesiyorum.
Alo.
<laughs>
Gene mesela.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Abi şu içeceği iyi çıkardı.